Lr Zeitgard yeniliğini keşfedin. Evinizin güzellik salonu. Zeitgard Pro. Bir cihaz, dört başlık. İnovatif klik sistemi ile yeni, akıllı teknoloji. Profesyonel yüz temizliği, manuel temizliğe göre 10 kat daha etkili. Pürüzsüz bir cilt dokusu için ultrason detoks peeling. Yaşlanma karşıtı güçlendirici. Aktif bileşenler daha pürüzsüz bir cilt için derinlere nüfuz eder. Gözle görülür şekilde daha sıkı bir vücut için ultrason masajı. Lr Zeitgard. Zamansız güzellikte bir cilt için profesyonel güzellik sistemi. Sadece Elar iş ortağınızda.